Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber benim okuluma gidiyoruz. Hadi bakalım. Aşağı inince görüşürüz. Asansöre bindik. İniyoruz. Çek. Aşağı iniyoruz. Çek.
Bakayım.
Apartmana geldik. Çek. Ayakkabılarımı giyiyorum.
Orada çocuk yok herhalde başka.
Dışarı çıkıyoruz.
Bir giriş.
Evet. Bak çıkıyoruz. Arkadaşlar burası benim kendi evimizden. Kiralık oturmuyoruz. Şu anda bahçeli. Aa, soğanları kim görmüş oraya kedilere. Evet şöyle gidiyoruz. Aa, bahçede kimse yok. No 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 no. Ben TikTok'ta çekiyorum arkadaşlar. TikTokçular YouTube'a baksın. Evet. Annemleri şu an şurada bekliyoruz. Bakalım ne zaman gelecekler. Gelmiyorlar. Bekleyelim birazcık. La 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 la. İşte arkadaşlar şurası bizim eski evimizin penceresi. Oraya dedemler taşındı. Ön üstteki yerde de biz oturacağız artık. Ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben TikTok'un kralı mıyım bilmiyorum ama ben değilimdir kesin. Aha geldiler. Kayruş geldi. Aa, <laughs> düşüyordum. Bekle bizi. Kayra gel, oradan gidiyoruz. Gel oraya gideceğiz. Arkadaşlar TikTok'un kralı kim? Bize söyleyin arkadaşlar.
Haber abla, nasılsın?
Ama kesin Yeşim'dir. Ya da Ceren, çünkü Ceren 11 milyon takipçisi gibi bir şey var arkadaşlar. Ceren de olabilir. Bilmiyorum. Cemre de olabilir, Merve de olabilir, Yaren de olabilir, şey de olabilir arkadaşlar. Yeşim abla var ya hani. Onun da 8 milyon takipçisi var. Heh, o da olabilir. O da güzel yani. O da güzel şeyler çekiyor. Arkadaşlar hadi bakalım biraz gidiyoruz. Otobüs yok. Bu bizim otobüs değil. Bu bizim otobüs değil. <sighs> Aa, bizim arabanın aynısından. Bak işte bu. Hadi o zaman. Hoşçakalın. Okuluma gidiyoruz. Şu anda yürüyoruz arkadaşlar. Aa, anne arkadaşım Hilal'i gördüm.
A101'e giriyoruz. Şuradan annemler buradan giriyor. Hadi ben açıyorum kapıyı. Hadi gelin A101'e giriyoruz. Anne şurayı tutar mısın? Ben de burayı şey yapayım. Evet annemleri tutalım gelsinler.
Aç kızım kapıyı.
Evet.
Damla.
Hah.
Poğaça mı istersin?
Yani
Yoksa bu simitten mi alayım ya da açma mı alayım?
ben bir seçim arkadaşlar. Arkadaşlar biz burada bulamadık, o yüzden pastaneye gideceğiz. Ama birazcık burada arayalım. Hadi gelin. Öbür tarafa gidiyoruz. Oo, burada bir sürü asit içecekler var. Burada en istediğim hangisiydi biliyor musun?
Susadın mı?
Bunu almak isterdim. Niye? Şimdi direkt canım çekti.
Damla. Meyve suyu alayım sana.
Ben kakao böyle çikolatalı.
Canım bir dakika müsaade eder misin? Geç böyle abi.
Kayu. Burada biraz duyuyorum. Sonra görüşürüz.
Sen
Buzdolabına girdik. Çek. Bak şu an arkadaşlar burası buz gibi olduğu için buraya buzdolabı diyorlar. Hemen bir koskocaman buzdolabına giriyoruz. Buzdolabında neler var? Bir şey diyeceğim ya. Şunu anneme alabilir miyiz diye sor. Bekleyin. Yolumuza devam. Çilekli süt aldık.
Sizde küçük su yok muydu?
<sighs>
Sular var arkada. Suların yanında mı? Onların yanında. Damla bir bekle beni.
Kitaplıktan ben. Tamam. Ben kitaplıktan buradan bir şeyler almıştım. Ve kardeşimiz de burada içeceğimizi içiyor. <sighs> Burada her şey var ama o kadar da yok yani. <laughs> Arkadaşlar bu A101'i gördüyseniz hemen yorumlara yazın. Ben bu A101'i gördüm. O zaman evim birbirimize yakın deyin arkadaşlar. Bu ne? Bu ne ya? Çok saçma şeyler koymaya başladılar. Evet, kolonya. Ruj. Ruj mu nedir anlamadım ya.
Evet, kasaya bakabilir misiniz?
Geldi anne.
Hangisi? Ver anneciğim sütü.
Wow.
Damla müsaade et ablaya kızım. Çık bakalım.
Aa, çok güzel çikolatalar var.
O sütten de iki tane geçer misiniz?
Evet. Çıkmak üzereyiz marketten. Bitiriyor.
Bu ne ya? Hadi anne.
Damla. Bak gel yanıma. Bana gel. Otobüse bakalım ne zaman geliyor.
Okulumun yolundan çek. Okulun yanına gidiyoruz hadi. Otobüs geliyor mu gelmiyor mu? Tahmin edin. Sarı gelecek. Sizler yorum yazın. Hadi bakalım. Hemen yorum yazın. Otobüs yoksa gitmiş olmasın? Yes, gitmemiş. 3 dakika sonra gelecekmiş. Evet, yürüyoruz. Güneşi yerde hiç göremiyorum biliyor musun arkadaşlar? Bastım tuşlara. <sighs> Arkamda olan oymuş. Ay, zor buradan geçmek. Anne dondurma alsak olur mu?
Hayır.
Çok sıcak hava.
Yok, 3 tane eczanede yok kartı.
Ne kadar dar bir yol ya. İnanmıyorum ya. Çok dar bir kaldırım. Burası çok acı koktu.
Dün sınıfa geç kaldığında öğretmen bir şey dedi mi?
Ha?
Dün sınıfa geç mi kaldın? Ders başlamış mıydı?
Evet ya, ders başlama yok, ders başlama. Öğretmen şeyleri kopyalıyordu. Dersleri. Hayır. Evet, pastaneye geldik ama çok güzel pastalar var. Neyse artık. Hadi gel seçelim.
Gel, hangi sporcudan istiyorsun?
Evet, şu an bundan aldık. Bunu yiyorum. Bir dakika tadına bakacağım. Evet, gidiyoruz.
Gel kenara gel.
Bunu yiyorum hala. Ama demek ki neydim, ikinci yiyorum.
Kenara geç.
Ay hadi gel. O kadar az kaldım anne. Üçüncüyü yiyorum. Çek. Birazcık ara verdik. Çek. Okulumun yolu uzakmış. Çek. Evet. Burası kalem kutusu. Her şey var.
Gel devam et.
Anne bir şey diyeceğim. Şu toplarından su mu var ya? Bir su top var. Bir şey alacağım sandım ben de. Ay. Gidiş.
Hadi bakalım. Ne köpüş var. Üzgünüm, otobüste gidemedim. Çek. Okuluma geldik, çek. İşte yoluna yere geldik, çek. Burası böyle durduramayacak yer arkadaşlar. Kendimi burada hiç durduramıyorum. Annem de öyle. Hem burada birazcık kumlar var, kayabiliyoruz. Ah, ah vallahi duramıyorum. Eyvah. Ah, iyi ki burada demirler var, tutunup gidebiliyoruz. Ay duramıyorum. Ayaklarım kayıyor.
Kayarsın bak.
İşte ben de ondan diyorum. Aa, bak ortada. Aa! Aa! Ay, aa, durduramıyorum. Ay bu ne? Durduramıyorum. Okuluma geldik arkadaşlar. Okuluma geldik. İşte okulum orada. Orada. Hadi bakalım. Evet. Okuluma geldik. Hoşçakalın arkadaşlar, okuluma geldik. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Takipçim olmayı unutmayın TikTok'tan. Ama TikTok'u yükleyin. Çok güzel TikTok. Hoşçakalın.